Herkese iyi bayramlar. Geçtiğimiz günlerde 2022 Amerika Kupası oynandı. 300 bin dolarlık bu turnuvada gerçekten dev eşleşmeler vardı. Özellikle Aronian'ın Amerika'ya geçmesiyle beraber turnuvada oynayan isimler Wesley So, Caruana, Leinier Dominguez Perez, Aronian gibi dünyanın ilk 10-15 sırasından 4 isim vardı ve Nakamura da muhtemelen adaylar turnuvası hazırlıkları için bu turnuvaya katılmamış oldu. Bakalım, sizleri finale götürmek istiyorum. Finale kalan isimler Fabiano Caruana ve Levon Aronian oldu 8 büyük usta arasında ve ilk oyundaki beraberliğin ardından ikinci oyundayız. Beyazlarda Caruana, siyahlarda Aronian var. Bakalım büyük ödülün ve Amerika Kupası'nın sahibi bu yıl kim olmuş? C4'te başlamış Caruana, at F6'nın ardından at C3 İngiliz açılış tercih ediyor beyazlar. E5'in ardından at F3 ve at C6'nın ardından 4 at varyantına girdiler diyebilirim. G3'ün ardından at D4 oynuyor hızlıca siyahlar ve fil G2, at çarpı F3, fil çarpı F3'ün ardından fil C5 ile gelişimine devam etmiş Aronian. Tabii ki atla biraz tempo kaybetmiş gibi gözüktü. At C6, at D4, at F3 ile, fakat bu açılış tabii ki daha önceden defalarca oynanmış. Böyle büyük ustaların açılış hazırlıkları çok daha derin oluyor. D3'ün ardından kısa rok ve kısa rokun ardından da A5. İşte burada Levon Aronian hamleyi değiştiriyor. Daha önce bu açılışta oynanmış oyunlara baktığımda A6, H6 gibi hamlelerin oynandığını görüyorum. Fakat burada A5 oynamaya karar veriyor Levon Aronian ve bilgisayar açısından da şu anda en doğru hamle, belki de bilgisayarın gelişimiyle beraber özellikle hani 2000'lerde de oynanmış, 70'lerde de oynanmış bu açılış ama A5 şu anda daha popüler olacak gibi gözüküyor. Fil G2'ye geri dönmüş Caruana ve C6 ile beraber şimdi siyahlar D5 ile beraber merkezi almak istiyor belki de. Fil D2 Caruana gelişimini sürdürürken siyahlar D6'yı tercih ediyor D5'in yerine ve A3, fil E6 ve vezir C2. Şimdi bakalım nereden piyon sürüşü gelecek? Henüz sadece taşlarını geliştiriyor oyuncular. Bakalım o tansiyon nerede oluşacak? H6'nın ardından at A4. Şimdi C5'teki fil istendi ve fil A5 ile beraber daha önceki açılmış olan A7 yuvasına dönmüş oldu. Şimdi C5'ini oynuyor burada Caruana. D çarpı C5, at çarpı C5, fil çarpı C5, vezir çarpı C5'te birer alet ve birer piyon değişilmiş oldu. Tabii ki şimdi beyazların isteği buradaki E5 piyonu. Caruana, özür dilerim, Aronian hemen fil D5 ile beraber hem piyonu savunmuş oldu hem gel bu fianchetto filini de değişmiş olalım senle diyor. Fakat Caruana'nın buradaki hamlesi F3. Biraz tabii enteresan gözüken bir hamle ama hemen hızlıca oyun sonuna girmek istememiş. Biraz daha baskıları tahtada tutmak istemiş burada Caruana. Aronian'ın A4'ünün ardından beyazlar E4 oynuyor ki şimdi D5'teki fil ortadan kalkarsa vezir çarpı E5 alınacak ama Aronian tabii ki bu piyonu savunuyor. At D7 oynayıp vezir isteniyor. Vezir E3'e dönünce artık E5 piyonu isteklerde kalmayacak ve fil de B3 karesine gelmiş oldu. Bu B3 karesine gelen fil A4'ün tabii sağladığı şeylerden bir tanesi savunmalı olması. Aynı zamanda D1'e bakışı da önemli olabilir. D3 piyonu şu anda geride bir piyon olarak gözüküyor.
Caruana ise burada F4 oynuyor. F4 birçok amaca hizmet ediyor. Bir anda şah kanadına dönebilirim. F hattını yarı açık bir hat yapmak istiyorum. Diğer taraftan tabii ki E5 piyonunu ortadan kaldırarak E4 ve D4 gibi bir merkez elde etmeye çalışacağım. Fakat burada Aronian vezir B6 ile gel vezirleri kırışalım diyor. Arkada şah var, yapacak bir şey yok. Vezir çarpı B6 alınmış ve at çarpı B6'nın ardından da hemen kale C1'ini oynamış burada Caruana. Kale FD8 beklediğimiz hamlelerden bir tanesiydi. Geride kalmış bir D3 piyonu var demiştik ve buraya baskı yapılması siyahlar tarafından çok çok beklenen bir varyant. Tabii ki F çarpı E5, kale çarpı D3 gibi bir varyantı kabul edemeyeceğiz. Çünkü hem bizim piyon yapımız bozuluyor beyazlar olarak hem de rakip istekle geliyor şimdi D2'deki fil istekte ve fil C3 ile beraber oynasak da açıkçası bu konumu tercih etmemiş tabii ki Caruana ve kale F3 ile birlikte piyonu savunmuş. At D7, E5 piyonu savunuluyor ki E5'i almak pek bir seçenek değil. F çarpı E5, at çarpı E5'in ardından hem F3 hem D3 istekleri burada masa başına gelmiş olacak ki D3'teki piyonun düştüğünü görüyoruz. At D7'nin ardından burada fil H3. Şimdi Caruana çift file sahip. Çok fazla piyon var ama açık hatlarda, açık çaprazlarda bu filleri kullanmak istiyor ki şimdi olası fil çarpı D7 tehditlerini tahtada tutmak istiyor. Belki fil çarpı D7'nin ardından F çarpı E5 alabiliyormuş gibi gözüküp piyon öne geçecek ama orada da ters renkli filler kalacak. Tabii ki bu oyun sonlarının çok iyi hesaplanması, muhakeme edilmesi lazım. Burada Aronian diyor ki senin çift filmi var, ben bu çift fili aktif etmek istemiyorum. File E6'ya dönüyorum ve kendi B3'teki iyi gözüken filimi de vermiş oluyorum. Fil çarpı E6, F çarpı E6 hamlelerinin ardından şimdi şah F2 ile yavaş yavaş yani oyun sonuna doğru hazırlıklar yapılıyor ve D3 piyonunu da açıkçası şahla tutmak ister beyazlar. C5, o piyon hiçbir zaman D4'e sürülsün istemiyor. Aynı zamanda tabii ki rakibin koyu renkli fili kaldı. Birazdan daha iyi anlayacağız. Şah E2 ve B6. Şimdi piyonlarımızı böyle dizdik ki rakip fil aktif olamasın. Rakip filin hareket şansı olabildiğince kısıtlansın ve şimdi fil C3 ile E5'e basılınca kale C8 oynanıyor. Oyunun kritik anlarından, kritik tansiyonlarından bir tanesi, çünkü E5'te bir baskı var ve bu E5 piyonu şu anda alınabiliyormuş gibi gözüküyor. F çarpı E5'i almak istemiyorum açıkçası beyazlarla. Sebeplerinden bir tanesi şu ki yani filim zaten kötüydü. Ben kendi kareme, kendi koyu renkli kareme bir piyon daha koyarak o filime pek de bir anlam yüklememiş oldum. Daha da kötü yapmış da olabilirim hatta. Burada baktığımız zaman fili oynayamıyorum. E hattındaki dubleden de bir şey çıkartamıyorum yani fazla piyon olmasından kaynaklı. Peki yani öyle almayalım da fil çarpı E5 alalım. Fil çarpı E5'e de at çarpı E5, F çarpı E5. Şimdi bir piyon öne geçti. İki kale oyun sonu. Fakat burada da kale D4 hamlesi var siyahların ve ardından C4 sürüşlerini isteyecek. C4 sürüşleriyle beraber hani D3 baskısı kabul ama aynı zamanda da dolaylı yoldan bir E4 istekleri gelmiş olacak. Böyle fikirler siyahı tahtada beraberliğe oynatıyordu. Bu yüzden E5 piyonu alınmamış. Kale F F1 dönmüş Caruana ve kale F8'in ardından da şah E3 ile gerçekten oyun sonu için her şeyi hazırlamış gibi gözüküyor şu anda Caruana. Kale C7, Aronian yani olabildiğince tabii ki taşlarını esnek tutmak istiyor bir oyun sonu için. Fakat artık E5 piyonu alınamıyor mu? Biraz önceki fikirlere baktığımız zaman kalenin D hattında olması bize bir şey sağlıyordu. Şimdi o şey tahtada yok gibi gözüküyor. F çarpı E5 Caruana da bu piyonu almış ve kale F1, kale F1'in ardından at B8. Şimdi işte fark ortaya çıktı. Yine Aronian burada at B8, at C6 ile beraber hani D4 karesine bakışını pekiştirecekti ve kalesini D hattına aktarmak isteyecekti. Kritik nokta belki de bu. Biraz önce D hattında bir kale vardı ve rakibin D4 sürüşü kolay kolay gerçekleşemiyordu. Fakat şu anda hemen D4'ünü sürüyor burada Fabiano Caruana ve o geride kalmış piyondan kurtuluyor belki ama tabii ki C çarpı D4, fil çarpı D4'ün ardından tahta bambaşka bir hale geldi. Kale at piyonlar, kale fil piyonlar. E hattında duble, şah biraz daha aktif ama oldukça zayıf piyonlar var yani. B6 isteniyor, B2 arkada sıkıntıda kalabilir, H2 arkada sıkıntıda kalabilir ve A4 ilerlemiş piyonu ile B2 A3 düşerse belki de köşe piyonunu siyahlar değerlendirmek isteyecek ama kale C2 ile beraber B6'yı alırsam B2'yi alırım hamlesi geliyor. Aynı zamanda da H2 baskısı geliyor. Kale D1, Aronian'ın dikkat etmesi lazım şimdi çünkü fili açtıktan sonra, fille piyonu aldıktan sonra kale D8 ver şahı ver atı hamleleri burada devreye girecek. Bu yüzden Aronian at C6 oynamış. Fili vermiyoruz, fil C3 oynuyoruz ve kale çarpı H2'nin ardından da kale D6'ya geliyor. Şimdi H2'deki kale biraz daha pasif kalmış oldu. Çünkü piyonu aldık ama orada yani G3'e baskı yapmaya falan çalışacağız veya bilmiyorum B2'yi alabileceğiz mi? İlerleyen şartlarda göreceğiz. At A5, at istendi, kaçtık ama E6 ve B6 piyonları boşta. Şimdi tabii ki biz fil çarpı A5 almak istiyor muyuz? Öncelikle buna bakmalıyız. B çarpı A5, kale çarpı E6, kale çarpı B2 pek bir yere götürmedi gibi bizi. Çünkü 4 tane piyon var. Siyahlarda 4 tane piyon var ama piyonların hepsi çok ayrık ve kale B3'ten sonra açıkçası siyahın boyunu kaybetme ihtimali yok gibi gözüküyor bana. Diğer taraftan ya ne güzel bedava piyon, şunu alalım ardından dönelim bunu alalım. Tabii ki o fikirler de pek gerçekleşmiyor. At C4'ten sonra şah kale çatalı yemiş oluyoruz. At A5'ten sonra bu yüzden şah F3'e dönüyor ve hem G3'e yapıştık hem de çatal fikirlerinden kurtarmış olduk kendimizi. Siyahlar şah F7 ile E6 piyonunu tutunca bu kez B6 piyonu alınmış oldu. Fakat şimdi at C4'e geliyor. Ver kaleyi, aynı zamanda B2 istekleri var. Kale B7 şah, şah E8. Bu şah ne yapıyor? Niye G7'yi savunmadık? G7'yi savunmuyoruz çünkü rakip G7'yi alabilir diyor aslında Aronian ve Caruana da kale çarpı G7'yi almış. At çarpı B2 G7'ye karşılık ve fil B4. Yine fili atla değişmek istemiyor burada Caruana ki kale oyun sonlarındaki beraberlik fikirlerinden kaçmak istiyor. Özellikle bu kale B2'ye gelip B3'ü istediğinde ve A3'ü aldığında bu pozisyonlarda özellikle berabere şansları çok yüksek olacak. Şimdi Caruana'nın isteklerine dikkat etmek lazım. Kale E7 ile beraber E6 piyonu düşürülmek isteniyor. Şah D8 kaçmış burada Aronian ve kale E7 yine de geliyor Caruana tarafından. E6 piyonuna bay bay demek zorunda kalıyoruz. Kale at 3 piyona, kale fil 4 piyon ama bu E dublesi gerçekten 2 piyon mu? İşte orası tartışılır ama bir şeyler yapması lazım. Aronian'ın fikirleri de yavaş yavaş tükeniyor. Burada at C4 oynuyor. E5'i istiyor ama kale çarpı E6 E5'i savunmuş oldu. H5. Artık yavaş yavaş Aronian'ın şansları sona ererken o da tabii ki bazı fikirleri zorlamak istiyor ve fil D6. Şimdi fil D6'dan sonra açıkça söyleyelim. At çarpı D6 alırsak E çarpı D6, bu piyonlar E ve D piyonları olarak tahtada kalacak ve bizi kale matına doğru sürükleyecek gibi gözüküyor. Bu yüzden karşı fikirler lazım. H4 oynuyor burada Aronian. Belki düşüncelerinden bir tanesi şu. Rakip G çarpı H4 alsın. Bilgisayar kale çarpı H4'e en doğru hamle diyor ama belki de şöyle bir şey düşünüyor. At çarpı A3 alacağım ben ve fil çarpı A3 durumlarında işte kale H3, şah F4 veya şah G4 neyse kale çarpı A3 hamlesiyle buradan bir oyun elde etmeye çalışacağım. A piyonunu sürmeye çalışacağım belki de. Bu da açık bir kayıpmış ama ben Aronian'ın fikirlerinden bir tanesinin bu olduğunu düşünüyorum. Fakat burada Caruana kale G6 oynuyor. Daha sağlam ve bu isteği de kaleyle savunmuş oluyor. Aynı zamanda dikkat etmek lazım. Bir kale matı konumu kurulmuş gibi buralarda dikkat edilmesi lazım derken kale H3 oynuyor Aronian ve diyor ki şimdi G3 piyonuna ben bir daha baskı yapmış oldum. Her hamlede açıkçası oyun sonuna dikkat etmek lazım ve oyun sonlarında da böyle bu oyuncular için 15-20 hamle hesabı özellikle piyon sürdüm piyon sürdüm işlerinde çok çok kolay olabiliyor. Bakalım buradaki hamle ne? Kale G8, kale G8 şah, şah D7 kaçılınca kale G7 tekrar şah. İşte yani hamle tekrarı mı? Hamle tekrarı hiçbir zaman olmaz. Çünkü bir şeyler değişti artık. Şah D8 oynandığında kale G6'da değil G7'de artık ve fil E7 ile beraber dönüp H4'teki piyonu almak istiyor burada. Tabii ki Aronian da bu isteği görüyor ve şahı E8'e kaçıyor bu sefer. Fakat kale C7 ver atı. Ne yapacağız? Öncelikle kale çarpı G3 ile beraber şah çekmiş Aronian burada. Şah F4. Şah sadece ileriye gitmek istiyor. 3 piyonu 2 piyon yani hala belirsiz ve yani A3 piyonu boşta. H piyonu sürülebilir. Dikkat edilmesi lazım. Ve burada öncelikle C4 isteğine bir şey yapması lazım siyahların. Ne oynarsınız? Siyahlarsınız ve bu konumda bir şeyler yapabiliyor muyuz bakalım. Yani şimdi kale C3 ile beraber savunursam kendi atımı durduk yere açmaza almış olacağım. Atı oynayamayacağım. Sürekli kalem boşta kalmış olacak. Aronian da belki hiç istemese de en doğru kararın bu olduğunu düşünüyor ve at çarpı D6 alıyor. Şimdi at çarpı D6'yı önceden konuşmuştuk ve demiştik ki ya bu sıkıntı. Burada Hamleler önce yarattığımız E dublesi pek bir iş yapmıyor. İki piyon gibi davranmıyor demiştik ama işte bu hamleyle beraber artık E çarpı D6 onlar iki piyon olarak davranmaya başladı. Kale çarpı A3 alıyor Aronian'da. İki piyona iki piyon. Biri E'de, diğeri A ve H piyonları. Normalde ilerlemiş A ve H piyonları çok tehlikelidir. Çünkü köşelerle mücadele etmek, köşe geçerliliğiyle mücadele etmek şaha şah kalmadıysanız çok çok zor olur ve buradaki olay aslında köşe piyonlarının ilerlemiş olmasından ziyade beyaz kalenin rakip şahı çizmesi, beyazların tamamen tahtaya hakim olması baktığımız zaman. Şahı çok ileride, piyonları ileride ve burada şah F5 ile beraber yavaş yavaş kale matına doğru, kayba doğru sürüklüyor Aronian'ı Caruana burada ve kale G3 tabii ki şah E6 oynanması istenmeyecek. Şah E6 oynarsan kale G6 gelmek istiyorum diyor burada Aronian. Fakat E5 hamlesiyle beraber burada Caruana Aronian'ın da terkiyle birlikte oyunu kazanmış oluyor. Amerika Kupası'nın 2022'nin Amerika'daki en büyüğü Fabiano Caruana oluyor. Tabii ki adaylar turnuvası öncesi rakiplerine de ufak bir gözdağı vermiş oluyor. Gerçekten çok kuvvetli bir turnuvaydı Amerika Kupası ve yani para ödülünü bir kenara bırakırsak prestij açısından da bir antrenman açısından da adaylar ve dünya şampiyonluğu maçı için Caruana adına çok güzel bir hazırlık oldu diyebilirim. E5'ten sonra Aronian neden terk etmiş bakalım. Şimdi biliyoruz yani adam E6 oynayacak ve kale C8 mat etmek isteyecek. Ne yapalım? Açıkçası görmek istiyoruz. Şah E6'ya yani kale G6 muhtemelen onlar da kazançtır ama ben daha neler başına gelecek diye bir şeyler göstereyim size. H3 oynandığı takdirde E6 mat isteniyor. Şah D8 veya şah F8 kaçabilirsin. Şah F8 kaçmışım. E7 şah çekilecek ve şah F7 oynandıktan sonra ise burada kale C8 oynanacak. Yani tempoyla gelsin istemiyorum tabii ki. Şah E8 oynasaydım bu hamleler tempoyla gelecekti. Şah F7'ye kale C8, artık E8'den vezir çıkılmak isteniyor. Ya şah da çekemiyorsun. Şah çektiğin zaman şah E4 veya şah G4 ile beraber senin kaleni hemen istemiş oluyor beyaz şah yakın olduğu için. Kale E3 ile E8'i tuttuğunda ise D7 gibi gerçekten tahtada görmek istediğim heyecan verici konumlardan bir tanesi var. İki piyon da vezire çıkılmak isteniyor. Siyah piyonlarsa şu anda vezirden gayet uzak gözüküyorlar. Yapacak bir şey yok. İki piyondan bir tanesi vezire çıkacaktı ve Caruana burada oyunu basit bir şekilde kazanmış olacaktı. Buraya kadar sürmemiş oyun ve Aronian burada veda etmiş oyuna. Herkese tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Umarım sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir bayram geçiriyorsunuzdur. Tekrar diğer videolarda görüşelim. Hoşça kalın.